Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy'nin misyonlara kaldığımız yerden devam edeceğiz. Azmadan, sapıtmadan, küfür etmeden bu videoyu burada bitireceğiz. Çünkü nedense bizim evdekiler hiçbiri durmuyor. Artık yani odama girmeyin dedikçe bizimkiler şey anlıyor mesela. Kayıt penceremiz buradaymış, tamam. Biz ne kadar desem evin içine girmeyin. Evin içinde yani şey yapmayın, oynamayın. Kurban olayım diyorum. Ama yok. Laftan anlamıyorlar. <clears throat> Şu an var ya bir 10 dakikalık bir şey yapacağız. Bekleyin, şimdi hepsini kışkırtacağım. Bir üstüme salacağım. Göreceksiniz.
Attack.
Gel dayı gel. Bizde yavaşlatma var. Biz biraz yanlış oynadık sanki. Orada bir tane eksiğimiz var. Ya tut onu ananı. Ya onlar bana zıplamadan ben de üstlerine rush atayım bir. Tamam. Ama üstüme zıplama küfür ettirecek bana ya. Tamam. Lan çık. Amına kodum. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Saldırıyordun amına. Ne oldu? Bir dakika. Uuu. Çok kötü hissediyorum.
Attack.
Get boy. Ananı sikeyim. Bu sefer çok pis geldiler. Beyler sıkıntı yok. Ben cıngırlop cıngırloplu bir şey yapıyorum. Sıkın lan. Sıkın. Orası. Tamam tamam tamam. Savunmaya geç. Girmeyin. Müsait değiliz. Tamam, şimdi iki orada. iki tane şuraya alacağız. Abi bunlar çok fazla basıyor ya. Beyler saldırmamız gerekiyor. Beyler. Yani teker teker şimdi de dönseydik. Ne olacaktı? O değil, içimizden geçiyorlar şu an. Bizim okçular geri zekalı. Bizim okçular var ya. Hayır, Wi-Fi açık olamaz. Bir dakika, Wi-Fi açık olamaz. Ananın. Aa!
Yeter artık, ellerim terledi anasını satayım. Ya bunaldım ya. Bak yemin ediyorum bunaldım. Video çekerken ebem sikiliyor amına koyayım. Az önce annem buradan süründü ya. Ve hala da içeride de yani utanmadan güle şey yapa sohbet ediyorlar. Ah ah. Video çekerken bak neresi bak. Normalde parka gittiler, 2 dakikada geri döndüler. Anasını satayım. Ne zaman video çekeceksin ya? Ha ha ha. What? Atak yapacağız. Madenciyi avlayacağız. Sonra da hepinizin var ya bunu hadi abone yapacağız. Bekleyin. Yemin ediyorum var ya şu an kriz. Reis ben onlara çaktım, sen onlara çakarsın. Siz de ayıp ediyorsunuz. Amına koduklarım iyice sessiz. He he. Ne yapacaksın ha? Ananı bacını karını kızını halanı teyzeni dayını dedeni. Ya ebesinin nikahı. Birazcık savunma gerekiyor. Hasa gibi kırbaç basarız gibisinden bir hissiyatım var ama her an videonun anası bellenebilir. Bas abi kırbaç, yapacak bir şey yok. Tamam. Şimdi saldırın beyler. Fanboy olmaya gerek yok. Biz her yerde kralız. Tamam. Yoğun bir baskı altında biz bunların anasını bacısını şey yaparken onları direkt geriye doğru çekildiler ve yani madem ki madencinin dibine kadar girebiliyorsun. Kodum peton diyor. Vurmayın. Bak o Rus. Bak. Size yemin ediyorum var ya. Bazen ailemle bir yere giderken bak normalde bu tür huylarım yok. Ben kendi ailemi seviyorum yani. Ama bir tek videodayken rahatsız etmeleri hiç hoşuma gitmiyor. Normalde hiç ailemden utanan bir insan değilim. Gerçi beni ailemden utandırmaya çalışan insanlar utandırsın. O zihniyettenim ama videonun anasını belleme. Çık git. Çık. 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 Elif çık.
Oraya bir
Tamam.
Yıkın amına kodumun kalesini, yıkın. Bak çıkıyor çıkıyor, anasını satayım. Vurun. Vurun amına koyduklarım, vurun. Ben 2 dakikaya geliyorum. Dur. Abi 2 saniye geliyorum. Amına koyduklarım. Var ya, şu an kendimi nasıl hissediyorum biliyor musun? Şu an var ya. Ah pardon. Şu an var ya böyle götüme giriyorlar. Böyle giriyorlar amına koyayım. İnşallah Elif videoda çıkmadan yemin kalemli yapıştıracağım ona. Gün batımından önce saldırıdan kurtulacak mıyız? Sen bir çık. Anlamadım ama neyse. Var şu an telefonu alıp üstüne oturacağım ya. Aa, gün batımına kadar. Aa, dur bekle. Oh my god. Dostum bu çok havalı. Bizim madenciler böyle salak salak ekonomimizin anasını verirlerse zaten. Of, götüme bir şey ısırdı. Ananı. Aa götüm. Yemin ederim ha. Oha. Toplu iğne girmiş. Kur'an-ı Kerim. Ben de dedim acaba kene mene mi ısırdı amına koyayım. Bir de düşsen tam ortasından girdiğini sana yemin ederim altıma sıçtım ya. Abi altın okçu nedir ya? Abi bunlar bize boydan girseler evimizi belleyecek kapasiteleri var. Hele. Geçin lan kenara. Ya yeniden başlayacağız. Bekle. 2, 4, 6, 8, 10. Şimdi 2, 4, 6, 7. Aslında 10 tane gerekmiyormuş. 2, 4, 6, 8 tane lazımmış. Çık.
Peki Ayşe niye ağlıyor? Ayşe?
Çıkın lan abi, video çekiyorum. Çıkın kurban olayım ya. Ağlayan ağlayan ya annem diyor odada seni niye buraya getiriyorsun? Ele emeği geçen herkesin amına koyayım. Abi ölmüyor. Ben de dedim var ya Kur'an-ı Kerim bugünkü videomu erken çekim dedim ya. Ya dedim sonra vaktim olmuyor erken çekim dedim ya.
Yani bir tek götümüze toplu iğne girmediği kalmıştı, o da oldu. Yani şu an böyle 9 yaşındaki veletler şey yapmaya çalışır ya, hani böyle video çekmeye çalışır, bütün aileleri maileleri ortaya çıkar, şey olur mu olur. Şu an kendime yani değişik bir şey yok. Yemin ediyorum bak Kur'an kitap, kendimi şu an onlardan daha beter durumda hissediyorum. Aha ananı satayım. Amına koyayım. Amına koyayım. Kodumun kartonu siktir git lan. Bak ibne oğlu ibneye bak. Ölmüyor de. Peki nasıl da vuruyor. Hiç. Tamam. Yine 30. 33. Daha da pis gelecekler beyler. Abi de kulaklığa bağlanmış. Kodumun amına kodumun gavurları sizin ecdadınızı. Neyse. Neyse hiç, hiç, hiç kafaya takmayacağım. Bir dakika, bu sen kime fokussun? Amına kodum. Gene 42. Abi gene düşüp düşüp kalkıyoruz ya. Bari 50-50 tamamlasak okey diyeceğim ya. Beyler yani bu yapacak yani diyecek bir tane söz bile bulamıyorum. Oha oha, bunlar biraz sert geldi. Şuradaki okçuları bizim almamız lazım. Okçulara vurun. Lan oğlum orasıyla ne alakası var ama ya. Hele nasıl vuruyorlar? İbnelere bak. Ulan ulan kuş herifler, biz size elmas bassak bir işinize yaramaz. Çık git odamdan. Çık.
Ya tamam, bir şey yok.
Ama gözüküyorsun ya.
Ya gözükmem gözükmem. Ben var mıyım?
Tamam o zaman çık.
Tamam. Bu videoyu YouTube'a mı yapacağım yoksa
Ebenin nikahını atacağım Elif. Çık git.
Nereye atacağım onu söyle.
Elif çık. Anasını satayım. Çık. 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 Oha oha. Ebemizi bellediler ha şu an. Ben şu an ne yaptığımı da bilmiyorum. Gene 45 40. Anasını sikeyim, kurtuldum. Çok şükür videoyu bitirdik. Amına koyayım. Çok mutluyum. Ebemizi siktiler burada. Abi ebemi siktiler. Benim küfür eden bir insan bile değilim. Şu an bunun üstüne oturacak kadar zevke geldim. Çok şükür bitti arkadaşlar. Şimdi siktirin gidin.